Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Aksaray'da Şehitlik Müzesi'nin olduğu yerdeyim arkadaşlar. Gelin bir gezelim bakalım. Bizi karşılayan sağ sollu bakın selam duran askerimiz ve bayrağımız. Aksaray Belediyesi yeri tahsis etmiş. E, valilik emanetleri tedarik etmiş. Böyle müzenin girişinde bizi karşılayan koridor ve bahçeye açılan resimler, duvardaki şehitlerimizin. Burada yapay bir görsellik veren eski toplardan. Mermisi de bu kadar büyük ama gerçeğiyle tıpatıp aynıymış. Ama bu şu an portatif olarak görsellik veriyor. Şimdi koridorun sağında ve solunda şehitlerimize anıları ve yüz doksan sekiz şehidimizin anısına bakın
Yeni yenileri de koymaya başlamış.
ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Bakın fotoğraf makinesi, radyosu, saati, her şeyi var arkadaşlar. Böyle devam ediyor. yüz doksan sekiz şehidimizin, yani inanın bakın tüylerim tiken tiken. Hepsinin ruhlarında sanki burada yaşıyorlarmış gibi hissiyat var. Kendimi zor tutuyorum. Hepsi bizim için savaştı. Biz rahat edelim. Böyle devam ediyor.
Kur'an'ımız. Evet. Çok duygulandım. Evet. Tıraş köpüğü bile kalmış o şekilde. Koridorun öbür tarafına geçelim de. Burası da on beş Temmuz şehitlerimizin
Evet.
anısına.
Kızım
Osmanlı Devleti Anayasası'nda.
Osmanlı'yı ders olarak hiç koyar mısınız orada?
Zaman zaman zaman
Öyle değil mi?
yani
Ama Almanya'da savaşlarda, tarih dersinde Osmanlı'yla.
Tarihte. Hiç Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti Almanya ile yan yana savaştı falan diye anlatırlar mı?
Hiç anlatırlar mı derste? Ama Hazal görmüştür, sen görmedin de ablan gördü o derste.
daha, daha olmadı da.
Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti Almanya ile
Geliyorlar. Hazal'a, Hazal, Hazal o şeyi falan izledi ya. Şu bir tane film vardı.
Osmanlı ordusunun
Muhteşem Yüzyıl. Hazal diyor ki o diyor filmi o kadar izlemişim ki diyor. Derslerle bağlantı
Tabii zaten Birinci Dünya Savaşı'nda yıkıldı ya Osmanlı.
Yani diyor derslerde diyor o diyor dizideki şeyler diyor, ne bileyim falan da çok sorular geliyor.
Hmm.
Bir şey savaş
Şöyle.
Anıları, yazıları, mektupları.
Ayakkabılarını da mı bırakmışlar?
Osmanlı Gazisi.
Anne bıçaklar mı? Anne bıçaklar mı? Anne polis bıçakları. Ha? Jandarmalarda ve polislerde ne işi var bıçakların? Bıçakları niye
Duraklatıp zoomlayıp okuyabilirsiniz.
Bıçakları neden polisler? Tarih de var sanki.
Evet arkadaşlar, gerçekten duygulandım. Bu tür yerlere gelip gezmenizi tavsiye ederim. Vatanımıza, milletimize sahip çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Şehitlerimize bir Fatiha, üç İhlas okumayı unutmayalım. Tahsilatlarını affetsin, mekanları cennet olsun. Vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.